Dünden itibaren Harun Yahya T V sitesine aynı anda binlerce yerden saldırı yapılıyormuş. Ee, internet saldırısı bu nasıl oluyorsa. Ee, ama tabii biz teknik önlem aldığımız için etkisiz hale getiriyor. Ama bu yapılan bir suç, organize bir hareket, cahiller başlarını belaya sokacaklar. Bu arkadaşları ben uyarıyorum. Ee, çünkü teşekkül halinde yapıldığı için, organize bir hareket olduğu için, e, ilgili kanun maddelerine göre bunlar tezziye edilmesi gereken suçlar. Yani bir kısmı da galiz ifadeler, yani böyle, yani kendi sitelerine falan baktığımızda da e, silahtan, pusattan, şundan bundan bahseden tipler. Her ülkede biz Müslüman oldukları için şefkatli davranıyoruz. Ama bak bu arsızlıklarında ısrar ederlerse hepsini teker teker hukukla, kanunla evlerine toplatırım. Bak bana sonra feryat figan ediyorlar. Karılarını, çocuklarını devreye sokup yalvarttırıyorlar. Örneklerde ver, verdim. Bir, bak bir tane örnek verdim. Çok fazla örneği var. Bana iş çıkarttırmasınlar. Acıyorum da bir sefer yani o hale düşmeler. Cahil bilmiyor. Hukukla kanunla karşılaşmamış. Yani bir de boş işlerde ayrıca yani atom forvet tipler, keratalar oturup. <laughs> Kendi kendine. Yani şeytani bir hareket olduğu belli. Sen onun uğraşacağına kerata Allah'ın varlığının delillerini anlat, Darvinizmi, materyalizmi anlat, değil mi? Geçersizliğini anlat, iman hakikatlerini anlat, karıncanın, sivrisineğin hayatını anlat, insanların imanları takviye olsun. Kur'an mucizeleri anlat. Keratalar oturuyorsunuz boş işlerle saatlerini veriyor, vakit ayırıyor. Dedikodu, küfür, saldırganlık, tehdit. Ne kadar akılsız hareketler bunlar. Müslümanın yapacağı şeyler bunlar ya. O kadar vaktin var. Yazık o vaktine. Değil mi? Al Kur'an'dan ayet koy, peygamberin hadislerinden koy. Kur'an mucizelerini özellikle anlat, iman hakikatlerini anlat, insanların kalbi açılsın. İlla şeytanın emrinde hareket edecekler. Deccal'in emrinde hareket edecekler. Zannettikleri gibi olmaz. Yani el mi yaman, bey mi yaman demişler. Bey hepsinden yaman demişler. Allah'ın izniyle inşallah. Akılsızlıkla yapmasınlar ve acınacak hallere düşmesinler.
İnşallah.
Bak haftalardan beri bir tanesi yalvarıyor. Karısını falan da onlar da devreye soktular. E, yapmayın etmeyin, şikayetinizi geri çekin. Yani çünkü çok ağır suça e, girmiş o konumda. Yani ilgili ceza kanun maddesine göre e, şikayete bağlı suç. E aman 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 yalvarıyorlar. Bana iş çıkarttırmasınlar. İstirham ediyorum. Akıllı olsunlar.